Hazır olunca. Mücadelenin ardından yanımda günün yıldız ismi Yusuf Gülcan'la birlikteyiz. Yusuf abi, öncelikle tebrik edelim. Bugün muazzam bir mücadele çıkarmayı başardınız. Hem ilk yarıda hem ikinci yarıda goller geldi. Takıma katkın gerçekten paha biçilmezdi. Harika bir mücadele çıkardın. Seni takım arkadaşlarından fazla ayrı tutmayacağım. Galibiyet sevinciniz var biliyorum ama maç hakkındaki düşüncelerini de almak istiyoruz.
Ya şöyle söyleyeyim başta. Öncelikle rakip takımı çok tebrik ederim. Çok güzel, çok centilmen bir maç yaptılar. Hepsinin ayağına sağlık. Öbür yandan zaten takımımız hani biliyorsun sen de uzun zamandır böyle antrenmanlarıydı, şuydu buydu. Baya baya bir çalışmamız var. Onun emeklerinin karşılığını alıyoruz diyelim. Takımın motivasyonu yanına beni bugün motive eden eşime çok teşekkür ederim.
Tam da onu diyecektim, bu performansı neye bağlayacağız?
Aynen bugün aynen eşim sabahın köründe beni kaldırdı, dedi ki bugün maça gitmelisin.
<laughs> Kesinlikle.
Bugün de seni izleyeceğim, bizim için gol at dedi. Attığım iki gol ikisi de eşim ve çocuklarıma gelsin.
Mesajlarını iletelim Yusuf abi.
Aynen kesinlikle. Çünkü şu an burada olmamın en büyük sebeplerinden birisi eşim zaten. Sonrasında da zaten değerli arkadaşlarım beni motive ediyorlar. Yaşımız 40 oldu ama hala bir sağ bir sol yaparak maçlarda gollerimizi gösteriyoruz.
Maşallah.
Rakip takıma da teşekkür ederim. Organizasyon için de sizlere teşekkür ederim.
Abi o zaman öncelikle Havelsan takımının ardından sana hem kalan maçlarda hem şampiyonluk yolunda başarılar dilemek istiyorum. Herkese iyi günler diyelim. Günün 3. mücadelesinde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ayağına sağlık abi.